I...
Hmm.
Jesus, Erin, she's, she's, she's gone. She's, she's fucking gone.
Oh my God. Oh my God.
Abi seçmeseydim ne olurdu acaba?
Jamie. I...
İkisi de ölecekti.
Thank you.
What the fuck was I supposed to do?
Ölmezdi belki.
Nasıl?
None of this is on us.
Bilmiyorum.
This is all Du'Met. He set us up.
We need a plan. Forget his games, traps,
Ne yapacaktı?
Ama
all that bullshit.
Sol
öteki zaten as astım hastasıydı ya.
Think about the killers we've covered. There's always a weakness.
solun solungaç çıkartıp götüyle mi nefes <laughs> alacaklardı?
You suggesting we invite him to tea and psychoanalyze?
I'm suggesting we use our heads.
Ha?
Solungaçlarıyla mı nefes alacaklardı?
It's Charlie.
Ne yapacaklardı?
That's what she wrote.
Orasını bilemiyorum.
It's Charlie.
Ay. Pardon.
Hocam tam heyecanlı yerinde Charlie'nin ne yaptığını öğrenecektik.
Ha.
Yanarak öldü reis. Bir paket sigarayı
Harbi adam sigarayı da içemedi ya.
Must mean something, right?
Is he saying Charlie's involved in all this?
Arog filmi gibi.
How?
He did get us out here.
He insisted on it.
What are you talking about?
Sigaradan abi.
That's crazy.
<laughs> Siper yaptı öldü.
We can make guesses all day, but if we die here, it won't matter. I'm not playing detective. I just want to survive.
Playing detective is how we survive. We play his games, we'll lose. We need to outthink him.
Haklı reis.
He's trying to pick us off one at a time. We need to stick together.
Hang on. He could be listening to us right now.
Where should we go?
Back to the ferry.
It left, remember?
It's on my line. Maybe we could reel it in.
Maybe isn't good enough.
The lighthouse. Maybe we can signal for help. There's police boats patrolling the lakes, right?
All the way out here?
Sizi duyuyor ama neyse.
Lighthouses are meant to be seen for miles.
<laughs> Harbiden.
Are you shitting any of this? No one is gonna believe it without proof.
Tüm planı şu an. Hani izliyor dedik ve her şeyi anlatıyoruz.
You want me to record him trying to kill us?
Anybody?
<laughs> Hani böyle de bir ekip.
Hear that? The walls are moving again.
Kate, hang on. We need to stay close.
Nereye peki? Niye?
Shit! Kate! Hang on!
Abi şaka mı yapıyorsunuz ya?
Ah! Ah! Uh, Mark!
Yani şimdi gö an görüşürüz Mark.
Jamie!
Aa, herkesi de ayırdı.
Wait, no, no, no!
Mükemmel.
What the...
Fuck.
Reis herkesi de ayırdı.
Oo.
Anası. Ne oluyor lan?
Boğuluyor lan.
Kim boğuluyor ya? Lan!
Yo, I'm not some fucking lab rat here for your amusement.
O kafa kamerayı kurtardım.
Abi.
Ben zenciyim abi. Çok iyi bir yere düştüm şu an.
Tamam, bu herif beni zorla bir yere götürüyor abi.
Now what?
Bu, bu karanlık ne lan?
Oha, az kalsın kaynar suya düşüyordum lan.
Aha! Oh shit. Evet, şimdi. Ee... Tamam. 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 Sonra bu. Oradan bu. Bu geliyor. Önce bu. Sonra da bu. Uf, tek attım. Aha. Çok iyi. Ananı avradını.
Yes, there we go.
Fucking hell. Çabuk geç abi. Hızlı geç. Bu duvarın ne bok yiyeceği belli olmaz. Arada sıkışıp ölmeyek. Bok yoluna gitti dedirtmem.
Haydi mi? Lan.
Abi sen ne yaşıyorsun bilmiyorum ama.
Abi ben öl- ölmediğim için adam geldi.
O da ne lan?
What the f...
Oğlum.
The hell?
Bura... Bu ne koyayım? Aha, bir para daha buldum. Biz kimse yaramayan paralar. Zengin ol koyayım. Abi ben galiba aynadan içeri gireceğim Batu. Aç abi. Açma abi. Ha yo. Aç ama. Değilmiş sadece. Aynen tamam. Helal kız. Yapıyorsun bu sporu da.
Oh, what the hell?
Tiner miymiş lan o?
Kanka ben kontrol odası gibi bir yer ufak. Kontrol odası buldum.
Abi adam küvetin içine tiner doldurmuş, kaynatmış bir de.
Aa, seni görüyorum. Seni gördüm.
Beni mi gördün?
Aynen. Kameradan.
What the f...
Oğlum burada bir tane oda var.
Hide mi?
Boş gibi. Bu ne lan? What the f
Adam robot yapıyor şu an yanımda. Aslında var ya, bacağından tutup çekeceksin.
diyorsun?
Abi niye saldırmıyorum ki adama? Ya erkek adam değil misin? Yanında herif işte. Has.
Abi buradan geçemiyorum. Buradan geldim. Bu ne? Burada bir resim buldum. Bir dakika. Prediction alıyorum. Aa! Aga bizim siyahi.
Ben siyahiyim şu an.
Yok sen değil. Ben. Kız olan.
Ha.
G G gibi.
Jesus.
What the Oğlum sizin konuşmanız var. Kaydetmiş. İzliyorum şu an full. Bir dakika, o oda senin kızın odası mıydı acaba? Aynadan gördüğüm. Peki abi. Aa, burada bir şey hareket ediyor Batu.
Ne?
Amına koyayım. Amına koyayım. Abi burada lan şey mi lan o? Oğlum Charlie'nin derisini falan alıp Charlie'yim şey yapmış.
Ne yapmış lan?
Hareketli mi?
Şu an dinliyorum abi. Bildiğin Charlie'yi yaktık ya. Charlie'nin derisini bu mekanik meka şeylere nasıl olabilir oğlum? Ne kadar hızlı bu herif. Ya da biz ne kadar yavaşız.
Abi yanımda yapıyordu zaten. Yenisini yapıyordu adam. altmış sekiz seksen üç diye bir şifre var kolda.
Ben şu an Charlie'nin dediklerini dinliyorum. Bitmesini bekliyorum da.
Abi adamın bütün mankenleri yaptığı yerdeyim şu an. Evet, gerçekten mankenlerde o insanların organlarını kullanıyor bu arada.
Evet abi, yok belli.
Kulakları falan kesmiş, dikmiş.
Belli aga, önümdeki şey yani.
Gene geldi amına.
Kanka odadan çıktı benim buradaki. Burada bir tane kırmızı yanan oda var.
Gene geldi yanıma.
Kameraları değiştirebiliyor muyum ya?
Kırmızı yanan odadan geldi zaten adam.
Ne oluyor lan? Ne uzun konuşmaymış a**ayım. Birine işkence ediyorlar galiba. Şeyde, daha doğrusu işkence değil de sorgu odasında biri birini dövüyor.
Gitti mi lan bu adam?
Sen orada bir şeyler yapabiliyor musun?
Evet. Ben fotoğraf çekiyorum.
Benim burada bir tane kapı var.
Bitti. Ne oluyor lan? An yok artık. Sen her ne yaptıysan kapıya çektin reisi. Öten şeye doğru gidiyor abi. Sen misin o öten şey?
Evet, bana geliyor. Oh, bitti sahne.
Ah.
Havalandırmadan kaçtım.
Tamam abi. Ben de... Ne oluyor lan? O ses ne? Sen bir şeye çarptın mı?
Valla bir havalandırmanın içindeyim şu an.
Ananı avradını. Yok artık. Yapma.
Shit!
Aynadan her şeyi görüyorlar. Ayna...
It's me! Get in here!
Oh! Batu.
Thank God.
Ne oldu?
Oh, ödüm bokuma karıştı. Sana öyle kırılır mı lan? İnsan bir ses verir.
What the hell is this?
Sen beni görmüyor muydun? Ben görüyordum.
Hayır be. Tek taraflı aynaydı o bende.
The mirror was two-way. It's totally a little pervert creeper room.
Hı.
Du'Met is watching us and sneaking around between the walls.
Have you seen Mark?
Not in person, but I spotted him on one of these monitors.
Aynen seni kamerada gördüm ben.
Thank God. I was worried sick about him.
But I also saw Du'Met running around.
Dumet robot yapıyor ya, sıkıntı yok. Aşağıda insan derisi insan derisi yüzmekle meşgul.
Dumet Robert mi yapıyor? Tamam biz safe'iz galiba. Ha, Dumet'in gittiği kapıdan gitmeye çalışıyoruz ama. Malız çünkü.
Ya şuna saldırsalar alırlar ben.
Siktir lan. Siktir lan.
Ne oldu?
Böyle göt balını sikeyim bu arada.
Bu ne lan? Oha.
Jesus. What is all of this?
Oğlum bu nasıl bir ortam lan?
He's got video feeds, recording decks, a mixer
Kontrol room'a girdik oğlum.
Evet.
big enough for countless mics.
He's watching everything.
It's more than that. He's got utilities running through here, hydraulics, electrics, everything. He can control the whole building from here.
Ah, siktir.
How far down does it go?
This all connects. He's always sitting around the back.
Tamam, reisin yönettiği yeri bulduk en azından. Şimdi reisi bizi avlayacağız.
Oha, çok sarar bu arada.
Charlie would say this guy is a frat.
What is that?
The guy we saw murdered.
Aa, tamam, burayı şey. Aynen.
It was a setup?
There was no groundskeeper.
Hı.
We saw a guy in a yellow jacket with her stuff.
I guess that was Mister Dumet.
İmkansız abi.
I think it's a mistake to say he's just crazy. He is in full control of what he's doing.
Bir kere mister Dumet siktir olup gitti abi.
He's just not wired like the rest of us.
Ve bizi ko- bizimleydi hep eleman.
That's not crazy.
Bu ne? Burada isimler var.
Crazy implies out of control. Look at this place. This is methodical. That's not crazy. No.
Oha, bizim ekibin isimleri falan var oğlum.
He's wearing the mask as part of the performance.
Ne buldun?
Bad parenting can definitely be a factor, but it could be a
Chicago Polis Rozeti.
Tamam, ben de burada bir dosya buldum.
shitty dad just as much, or an uncle, any adult figure, really.
Bakıyorum.
Don't you read any of our research?
Okey.
Mm, I just set up the lights.
Buradan üst kata çıkış var.
I'm sure he fits the profile.
Üst kata çıkıyorum.
Bullied as a kid, unchecked anger.
Sen o polis şeyini aldın herhalde.
As an adult, he's either an extreme overachiever or a psycho.
Alt katı da mı iniliyor lan?
Nothing between.
Evet.
Ne yapalım ilk?
He likes being in a position of power, especially over women.
Üste bakalım.
Okay, cool, but why? Lots of people put up with that stuff and don't turn into killers.
Aside from the unhealthy obsession with H H. Holmes, he's copying the M O. Clearly, he identifies with Holmes somehow.
Aha. Aa, reisin kıyafeti, giydiği şeyler falan. H H Holmes'un.
Aa, mekanın blueprintini buldum.
Can we use this gear to find a way out? Maybe we can open those shutters in the lobby.
Reis bayağı ne giydiğini falan yapmış lan. Manyak.
Hey, come here.
Şurada bir ses kaydı vardı ya.
Look at this. It's all his little tricks of moving walls and crap.
Hmm.
Nothing in this shitbox is real.
Okey.
He controls everything from here. It's a murder factory.
You're right.
Vay anasını.
We should use this against him.
Oğlum kaç paradır lan?
I want to find Mark, not play Dumet's game.
Hoş herif zaten gelen herkesi de öldürmüş galiba bunu yapan.
If we trap him, we can look for Mark without looking over our shoulders the whole time.
Harbiden.
Hmm. <laughs>
Okay, look. He's in here, right?
Sıra bizde.
So we get him to go down this hall, and we trap him between these two moving walls.
Çok mantıklı bu arada.
There's no other way out of there. He'd be stuck.
Okay, but how do you make sure he goes down that hall to begin with? One of us is going to have...
To be bait.
Ah, siktir.
No, no way. It's too risky, Jamie.
So is letting him run free. I'd say that's more dangerous.
Abi hmm.
Come on.
There's no second chances here.
It's my plan. I'll be the bait.
If you're sure, just... If it looks like it's going south, get the hell out of there.
Kanka bu arada
No argument here.
Hı.
Ee, ne yapayım? Sende mi kalsın?
Fark etmez.
Kalsın aga.
You could use that as a weapon if need be.
Galiba siktim attım. Ya da ver.
Here,
Da.
Ha, verdin.
take it. If the mech comes for you, shut up.
Hadi ver.
Aa, bence bu yanlış karardı.
Oh,
Çünkü bizim bu reisin duvar arasında sıkışıp üzüldüğünü gördüm.
that's enough of a moment. Let's do this.
Stick to the plan.
Obviously.
Belki ölmeyiz.
So how do we get out?
Ay umarım.
Third floor must be a work in progress. Okay, be ready. You're gonna have to time it right to trap him and not me.
Umarım yaparım Batu.
All right.
<laughs>
İnşallah.
Bana fazla güvendin yani şu an. Sıkıntı bir tık.
Ay.
Görüşürüz. Ben şuradaki önce bir ses kaydına... Ne oluyor lan?
Find the mat. Çok korkutucu.
Aa, seni görüyorum. Geçtin. Beşten geçtin. Değil mi?
Hı. Bu ne lan?
Tamam, seni takipteyim abi.
Bir odaya girdim.
Nasıl bir oda?
Perdeli.
Görmüyorum şu an seni.
Ananı. Çok korktum.
Şu an seni görmüyorum.
Bekle. Bu odada kamera yoktur ya. Yeni odalar yapıyor hayvan herif.
Aslında. Aa, hala odanın içindesin galiba.
Ay, çok korktum.
Ne oldu lan?
Buradan bakarken önümden geçti amcık.
Abi reisi görmüyorum hiçbir yerde.
Geri tekrar koridora çıktım abi. Şu an beni görüyor, görüyor olabilirsin.
Ha evet görüyorum.
Bu odadaydı.
Burada burada. Ş- Neredesin sen?
Koridordayım.
Aşağıda böyle laboratuvar gibi bir yerde.
Tamam.
Yani laboratuvar gibi bir alanda.
Şuradan geçti zaten. Şuradan gitti.
Ne oldu lan, beni attı kameradan. Aha geliyor Batu.
Önümde.
Batu şeye doğru koşman lazım.
Geri.
Nereden geçeceksin? beş mi altı mı?
Yönlendir beni hocam.
Neredesin şu an? Görmüyorum ki seni.
Koş. Dur şu an köründeyim, bekle. Şu an koridora çıktım.
Koş abi. Kamera bozuldu.
Şu an koridorda koşuyoruz.
Tamam devam et.
Düştüm.
Kaç Batu?
Close it, close it, close it, close it.
A**ayım. Oh!
Oldu, oldu, oldu.
Tamam. Her şeye bastım bu arada.
İnşallah arkayı da kapamışındır.
<laughs> Orada gözükmüyor bu arada.
Wait. What? What's he doing?
Lan herif yanımda.
Lan!
Nasıl lan?
Ah siktir. Gel.
Adam da geliyor oğlum.
A**ayım.
Jamie, fucking run!
Kapatamadık reisi. Ama reis yok oldu oğlum. Kapıları kapadım aslında.
Evet kapandı. Sonra tekrar çıktı zaten.
Tekrar mı açıldı?
Açıldı. Bilmiyorum, bu adamda bence remote controller var.
Diyorsun. Çünkü ben kapadım yani. Kamera bir bozuldu sadece kap... Reis şey... Koş lan koş, düşmenin sırası değil.
Aa, o kapattı.
Anan avradını, istediği yere gidiyoruz. Göte gel derken göte geldik aga.
Ayrıldı yani. <laughs>
Abi göte gel. Çok ben bir odaya girdim, yarrağı yedim. Sen de muhtemelen aynen. Hoş geldin.
Merhabalar. Ya yapacağımız iş.
Aga bak şey sende kalmalıydı.
What is it?
A button. There's a reverse symbol on it.
Ee,
What, what does it?
No!
abi bu sende olmalıydı Batu. Batu niye verdin bana?
Move!
Move!
Aynen. Kesin kırılır öyle.
Ah!
Abi ya.
Uh, Jamie!
Uh, Kate, I think, I think if I hit this thing, the wall will go the other way.
Towards me, you mean?
Yeah, this thing will kill me if I don't press it.
Wait!
I know! If I do press it, then you're the one that dies.
Bak Mark hayatta.
Kapıya sırtını ver, o kapıyı kırarsınız.
Ölmek istemiyorum abi.
I, I, I don't want to die.
Batu yapma.
Please, Jamie, please!
Daha Mark'la sevişeceydim. Senin sevgilin öldü zaten.
I'm so sorry.
Bu nasıl bir şey lan?
Bak senin sevgilin öldü, benimki hayatta. <laughs> Sana kalmış hocam. Nasıl?
Fuck this. I'm not playing this game. I can't do this. I won't kill you.
Evet. Sana kalmış.
Ya.
I'm sorry.
What the f... Şakasın. Şakasın.
Hocam bir daha bassak döner bence. Sonsuza kadar basabiliriz bunu.
Bence öyle bir şey değil o.
No, please. I don't want to die. How the fuck did you do this?
Oğlum ölmeyeceksin lan.
Fuck you, Jamie! Oh.
Abi bence öyle bir şey değil. Kapının kolu molu yoktu, yok yok.
Bence kapı kırılacak.
Jamie, I don't want to die. Not like this, not, not like this, please!
Tahta değil mi oğlum o kapı?
Kate, I...
Dediğin şey... What the f...
Hmm.
Ne oldu?
What an excruciating way to go.
Ezilerek öldü lan.
Jamie pressed the button to kill Kate.
Tüm kemikleri kırıldı lan.
I know they didn't always see eye to
Acı çekti oğlum.
Oğlum niye herkes acı çekiyor?
eye, but I didn't think she'd be that cold-blooded.
Biri yandı, öteki boğuldu.
Jamie chose not to save Erin when she could, leaving her to die, deprived of oxygen, suffocating to death.
Aa. Neyse iki siyahiyi birbirine yapalım. <laughs>
<laughs>
Did the hint I gave you earlier help?
Bir sikime yaramaz koyayım.
Perhaps you'd like another.
Aynen öyle.
Tabi tabi ver ver. Edebiyat dinlemek hoşuma gidiyor. <laughs> Anlat. Anlatsan ben dinlerim.
Let's see if Sir Arthur can help us.
Görelim bakalım.
This is from The Man with the Twisted Lip. Have you read it?
Yok okumadım.
You should. A trusty comrade is always of use, and a chronicler still more so. I think that last bit might refer to me. You should get back.
Eee?
I hope these chats are helpful.
Adam kendi kendini övdü galiba.
I certainly wouldn't want them to be intimidating.
Şimdi yolluyor bize.
I'll be watching your progress, as always, watching very closely.
Götlük peşinde ha. Paramızla da bir şey alamıyoruz. Anlamadım ki ben bu işi.